İlk elde de impostor olmazsın be gülüm. Şimdi beni gidip ispiyonlayacaklar, bak izle. Beni gidip ispiyonlayacaklar, bak ispiyonlayanı keseceğim. Keserim. Keserim dedim mi keserim. Keserim dedim mi keserim. Bak Aylin, Aylin basma Aylin, valla dayak yersin. Gel. Gel beni takip edin. Hop gülüm, ne haber? <laughs> Ama ya yeni güncelleme gelecek. Tamam mı? Zombi güncellemesi gelecek. Oha, hepsi bana vermiş, yok artık. Hasan çevrim piçi. Çevrim piçi yazmış lan. Yemin ederim bak bana da küfür ettirdi ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Like atın, like. Abone olup bildirimleri açıp like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat 9'da canlı yayınlarımız oluyor. Katılmayı unutmayın. Bana küfür ettiriyorlar ama olmaz ki böyle. Hakikaten bak. Ayıptır ya. Ayıp denilen bir şey var yani. Delirttiler beni ha. Vallahi bak burada delirttiler. Aha bizim cellatı da gitti. Oğlum ghostçular iş başında. Yemin ederim ghostçular iş başında. Arkadaşlar bu arada Discord linkimizi girmeyi unutmayın. Discord'a gelin. Discord linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından gelmeyi unutmayın. Bak ben 8'de buradayım diyor. 8'den beri bekliyorum diyor. Ulan bu sefer vermedi lan. Helal olsun lan sana. Kardeş. Hepimiz kardeşiz.
Delidir, yakalayın! Deli!
Ah be. Ben bunu tekte yapardım ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo. Yusuf kapıda ne bekliyorsun lan? Bekçilik mi yapıyorsun? Ringocan gelme lan. Ringocan peşimden geliyor. Oo. Oley. Ah be. Ah be. Ah be. Oğlum burada bizi eğitiyorlar. Ne yapıyorlar lan? Bu Among Us'ta bizi eğitiyorlar ha herhalde. Sen bittin bak. Şu uğurlu saatimi giyeceğim. Şimdi impostor olacağım. Tamam mı? Benim adım Bomba. Soyadım Ölüm lan. Öldük. <laughs> Ne oldu gene? Mavi, mavi beni yaktı mavi. Ben bu maviye vereceğim. Mavi herkese suç atıyor değil mi? Az önceki gibi mavi herkese suç atıyor. Diğer kulaklığı takmıyorum arkadaşlar. Kazandık, ben demedim mi lan mavi? Bak şimdi. İzle, bu saatin uğuru gelecek. Oğlum 10.000 TL'lik saat lan. 10.000 TL'lik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Rolex, Rolex. Oğlum 40 Rolex lan. Arkadaşlar bir like atın, bir like atın. Hadi like atmayanlar bir like atsın. Ama olmaz ki ya. Saatim uğurlu gelmedi. Ulan saat, püh lan saat sana. Yukarı çıkacağım.
Şimdi aşağı ineceğiz. Şu görev... Oğlum ne görevi bu ya? Ya bu hep bana geliyor ya. Lan Allah seni ne yapmasın ya. Abi imposter olursan ventle. Ne alaka lan? Niye ventliyim? Allah Allah. Skip skip, hızlı skip. Devam ki. Hadi like atmayanlar bir like atsın. Şimdi ben buraya geçeceğim. 22 657. Ben yapmasam var ya kimse yapmayacak. Ben yapmasam kimse yapmayacak yani. Burada bir ben varım. Başka kimse yok galiba. Var mı başka? Oo bebeğim. Yeah, come on bebek. Miko ben kelebek. Çık lan, ne bekliyorsun? Pizza. Vallahi pizzalarım seni ya. Ben bu görevi yapmayacağım ama bak bunu tek yapacağım bak. Hop şap. Hop şap. Ya. Ya. Ya bırakın da şu görevi yapayım ya. Bir dahakine bana bu görevi yaptırmayacaksınız. <laughs> Oğlum çok zor bu görev ya. 2 saat bekle bekle bekle, elektrikte buldum diyor. Büşra lan. Büşra kim diyorsa Büşra. Chat Büşra değil mi? Come on. Abi yine kapak diyor. Hı. Lan benim kapaklarımı seviyorsunuz. Oha bak ben demedim mi? Kime verin dersen verirler. Bak beni dinlerler. O iki kişiyi nasıl bulacağız? Gel de bu görevi yine yap. Al işte. Şimdi beni kesecekler. Bak izle, beni kesecekler. Beni kesme be gülüm. Yapma ya. Beko. Beko uzak dur. Berfin. Berfin. Kompleksliyim. Neydi lan o? Kompleksliyim. Agresifim. Lan. Kedi gibi birisiyim. Pizza. Pizza yürü git lan. Pizza değil. Pizzadan eminim, pizza değil.
Pizza değil eminim. Ama bu diğerlerinden şüpheliyim. Yemin et. Chat pizza imposter diyor. Chat de bana yardım etmese var ya sıçarım ben. Lan. Pizza ihanet mi edeceksin oğlum bana? Aha birisi çıktı. Büşra sinirden çıktı. Büşra ağladı. Büşra ağladı. Büşra ağladı. <laughs> Büşra ağladı gitti. Aa pizza. Ölmüş. Hani impostordu? <laughs> Abi benim adım Cabbar. Ya bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri, gözünü seveyim ya. Cabbar. Cabbar bizi mi kesiyorsun Cabbar? Dördümüz buradayız. Bunlar hala neyin kafasını yaşıyor? Aha sarı bastı, dur. Ne oldu? Kesin bir info buldu. Benim tüm görevler bitti. Allah verene vermesin. Ben de sandım bir şey olacak. Ben bu yalanı söylüyorum. <laughs> Allah'ım ya. Beko. Beko sen kimsin Beko? Bak beyaz ona vermiş. Mor ona vermiş. Karşılıklı birbirlerine vermişler. Yapmayanlar yapmazsa biz kaybettik. Aa, birisi burada birbirini kesecek şimdi. İzle. İzle izle. Ben sana bir şey diyeyim mi sarı? Vallahi sarı. Vallahi dedim ama sarı. Bak yolumu kapatmaya çalıştı namussuz. Namussuz seni. Sarıya verin. Sarıya verin abi. Sarı. Sarı, net sarı. Net sarı, net net. Ne dinleyeyim lan seni? Dinle diyor. Mor mu? Yemin et mor mor mor. Mor lan mor mor. La mor ya.
Ya abi. Berfin hemen butona basması lazım. Berfin'in <coughs> ölüyor. Berfin butona bas. Berfin ölüyoruz. Berfin butona bas. Berfin butona bas. Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık sıçtık. Of be, bastı lan. Be, bittin sen. Ah. Kaçtı gitti. O kimdi? Kimdi Allah aşkına, kimdi? Berfin'di değil mi? Mor muydu? Kimdi? Mordu değil mi? Nasıl kaçtı ama? Beni kesemedi kaçtı. Hayır hayır, mordu. Beni kesemedi kaçtı gitti. Çok akıllı ya bunlar. Ya abi bendim demiş. Lan var ya, niye çıktın peki? Kesemedin değil mi beni? Beni kesemedin ama değil mi? Beni kesemedin ama. Helal olsun. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.